Bu kanala abone olunmayacaksa, bu kanala like atılmayacaksa, videolara like atılmayacaksa bir daha bu Twitch'teki tekrarlar geç geliyor falan olmasın bundan sonra, tamam mı?
Hadi bakayım. Gelmiş hocam yine gelecek. Ya birileri de light edit video yaptı diyordu. Dur bakayım ya şuna be. Light Edit'in de videosu var dediler de. Harbiden varmış. Durun bir saniye. Ben de şunu şuraya bir yere ekleyeyim. Aa. En sonunda şunu. Oğlum Light Edit'i de bayağıdır da izleyemiyorduk ya. Oğlum Light Edit falan nerelerde anladın mı? Twitch'ten bosslardır, Light Edit'tir bunların ikisi.
Dur bir dakika, bir dakika, bunu bilmem lazım. Herkes dursun. Herkes dursun. Herkes dursun bir dakika. Bir dakika. Sağ, sağ, sağ. Red Bull kanatlandırır.
Merhabalar canım. Merhabalar ufaklık.
Eve götür.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Abla seni ben niye evine götüreyim? Siktir git amına koyayım benim at. Pardon, çok pardon.
Ne yapıyorsun amına koyayım, Ne yapıyorsun?
çok pardon. Pardon, pardon.
Çocuğu ne yapıyorsun?
Pardon, yanlışlıkla.
Evin mezar çünkü.
Pardon, çok özür dilerim. Yemin ederim. Yo, vallahi eğer alacaktım. Çok özür dilerim abla, yemin ederim özür dilerim ya.
Adam kalp krizi geçirecek. Enişteme benziyor. Az siktir. Adam yıkılmıştır lan.
Level oldu adam, kesemiyoruz. Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını, kapat.
Aa, aldık lan.
Backside B'de miydi? Neredeydi?
B'de B'de.
Side'da şurada.
PS'li.
Ya şunun flash'a dönüp headshot atışına bak şunun. Manyak kadın.
Kamerada da dönmüş kafasının.
Ya Şizo 3 tane molof yetmedi ki. Allah.
3 molotov yetiyor ya, sen atamıyorsun ya. <laughs> Ondan olabilir.
Molofot.
Ya söyleyemedim.
Molotov kokteyli.
Molofot ya.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Orada bir patlayacak, anladın mı? Ne oluyor lan diyecek bebeler. Ya da ben işte yani dinleyen insanlar, bebeler dediğime bakmayın.
Burnum kaşınıyor ya.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Oğlum bu korku oyunu ne lan böyle?
Ne oldu?
Şaka yaptım kanka. Kızdın mı kanka? Hı? Kızdın mı kanka? Şaka yaptım.
Osurdum. Tamam da niye baba şu saatte niye osurdun ya?
Q at Q.
Bir saniye.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım. Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Geldim. Uf. Ah. Abi şu beynimin içinde bir hapşürme var ve hapşüremiyorum. Bir kere hapşürdüm. Burnum kaşınıyor ama kaşıntısı da geçmiyor böyle. Uf, çok uyuz bir olay ya. Hapşürdüm, hapşürebildim.
Kanka enti. Senden daha iyiyim ama.
Yaşıyor musun?
Geliyor geliyor yakında. Kapıyı açıyorum dur.
Aç!
Gel Abi açtım gel.
Aç! Aç!
Aç.
Aç! Stamina bitti! Suni teneffüs yapın! Suni teneffüs yapın!
Yakaladım mı?
Bu ne oğlum, bu oyunlar ne ya? Abi ben de dışarıdayım da. Hepiniz dışarıdasınız zaten. Dur. Dur. Reddit de varmış. Reddit'i de bir saniye arkadaşlar. Reddit'e ekliyorum. Reddit'i de şöyle kenara bir yere ekleyeyim. Let's go.
Su içip gidek ya. Su içip... <gasps> Açık. Değilmiş pardon. Amına koyayım.
O ne oğlum? Bu oyunlar kanka çok rahatsız edici oyunlar ya. Bunlar vallahi ben oynayamam ya.
Ya peki bir gün birisi gelirse al bunu ağzına ilaç gibi gelecek derse.
O zaman mecbur.
Şaka yaptım, üflemeyecektim. Tamam.
Afiyet.
Bay bay gideyim. Bay bay.
Afiyet.
Tam bırak. <laughs> Ya ne yapıyorsun?
Afiyet.
Tüm lobi burada. Herkes burada.
Oğlum şu klip çok iyi ya kanka.
Ne oluyor?
Salak arkana bak. Aptal orospu çocuğu.
Hiç sikine takmıyor. Kelini siktimin piçi orospu çocuğu pezevenk. Senin o kafana sokayım.
Rüzgardan da hızlı.
Ardacığım.
Tam zorba değil mi ama?
Uzanın.
Üst düzey bir zorba.
Avuçlarınız tepeye doğru baksın şu an. Ben telefonla beni telefona yanınıza koyun, tamam mı? Koyun.
Osurdu mu geğirdi mi? Ben yapmıyorum dediklerine. Ben dediklerini yapmıyorum. Geldi yine bak.
Kaşın gözün temeli, sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli.
Açıyorum.
Salak gerizekalı.
Doğayı mı vurdun abi sen?
Evet.
Tamam, çok iyi.
At beslemiş.
At da beslenmiş.
Ulan at arabasının arkasındayım, nasıl vurdum?
Bilik attım amına koyayım.
Ay.
Beni öpmek zorundasın ne bu? Niyeymiş o?
Aşağıda gez.
Niye öpeceğim ya seni? Ne oldu ki yine? Geldi yine deli.
Ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Evet.
Yağmur siz yapıyordunuz ya.
Kanka bu elemanlar ne amına koyayım böyle ya.
Lazanya. Lazanya mı o? Lazanya. Lazanya mı?
Okey. Ağır küfürler kullanan bir yayıncı yine içerik etiket sistemini kullanmak zorunda. Ağır küfür dediğin nedir ki? Mesela ne kadarı ağır küfür? Kimine göre mesela özür dilerim ananı sikeyim demek mesela ağır küfür. Bir de böyle işte ananı alayım, Ağrı Dağı'na fırlatayım, oradaki Ermeniler görsün ananı, desinler ki oha Ağrı Dağı'nın üzerinde birisi var işte beklediğimiz Tanrı'dan beklediğimiz işaret. Sonra ananı oradan bir çakayım Hakkari sınırlarına insin. Ermeniler üzülsün tüh lan Tanrı'dan beklediğimiz işaret değilmiş diye. Tam o sırada ananı sikeyim falan gibi bir küfür.
Aklına nereden geldi Bahadır amına koyayım ya.
Mesela ağır.
Oğlum Bahadır da genellikle çok küfür etmiyor ama etti mi de sağlam ediyor ha.
Yoksa hani ananı sikeyim. Ya.
Bu nedir oğlum bu? Bu küfür harbi.
Çalışabilmesi için soğutuluyor sürekli. Evet. Data merkezlerinde. Dolayısıyla bu su sürekli devir daim olmak zorunda ve belli bir yerden sonra atılıyor. Yani sorduğunuz bir soru sunucuya gitme, gelmesi, interneti taraması ve size cevap hazırlaması 17 litre suya mal oluyor.
Hiçbir şey anlamadım. Benim bilgisayar su mu yakıyor şimdi? Ne anlamadım?
Abi işlemciyi soğutmak için çeşme suyu mu dökeceğiz ya?
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Ne? La ben klip açtım bunlar ne? Ay tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum?
Kadir 00 burada yine.
Ay tövbe tövbe ban yemek. Ne?
Ben de dellendim ya. Bağırıyor bana.
Dedik double door diye.
Bura neymiş ya? Allah Allah hiç klipler çıkmıyor önümüze ya bizim de.
Şeker ya. Şekerim düştü.
Evet.
Ne kadar komik.
Böyle dibinde mesela muhabbet sohbet ediyorsun. Konuşuyorsun. Abi bu Twitch'e bak kitleye özeldi. Bunu alıp paylaşmayın kanka bir yerlerde ya. Anladın mı bak bir anda. Bu oğlum bak bu kitleye özel yapılan eğitimlerdi kanka. Eğitim videolarımı, setlerimi benim bedavadan mı satıyorsunuz siz? Bu eğitim seti kanka. Bu eğitim setini yurt dışında amına koyayım 6000 dolar 7000 dolardan satıyorlar ya. Ben bu eğitim setini burada bedavadan veriyorum. Millete mi veriyorsunuz bu eğitim setlerini? Bak hiç beklemedin an. Bu hareket...
Beyinsel problemim var, bu şekilde konuşmak zorundayım.
Oğlum vallahi bak üzülürüm günün birinde siz burada ben sizin adınıza üzülürüm ha. Vallahi çıkarsınız ya.
Ben Bir bomba atacağım.
Vallahi üzülürüm kardeşim benim.
Burak kaç, Burak kaç, Burak kaç.
Ananı sikim ne yaptın? Amına koyayım.
İyisin değil mi? İyisin.
Altı canım kaldı.
Tamam iyisin, iyisin.
<laughs> Altı canım kaldı diyor, iyisin, iyisin.
Birisi hayvanı istismar etti arkadaşlar. Kötü davrandı diyelim ki, hayvan da sokakta. Ben de buraya yeni taşındım. 2 ay oldu ben buraya taşındım. Sokakta yürüyorum. Köpek geldi bana saldırdı. Şey mi diyeceğim?
Eldorino hoş geldin canım.
Orospunun doğurduğu. Sen istismara uğradın ve seni aç bıraktılar. Sana kötü davrandılar. O yüzden al bakalım baldırdan bir kıt. Geçen gün benim götü ısırıyorlardı gece <laughs> saat 3'te benzinliğin o tarafta. Ya ne diyecektim o abi? Tamam evet, sana belli ki benzinlikte kötü davranmışlar. Buyur. Yapacak bir şey yok. Kıtla. Biraz da şöyle kaba etten vereyim. Ağzının tadı.
Oğlum siz rahatsız mısınız kanka? Sizin problemleriniz mi var ya sizin? Canım soru geldi. Bir şey mi var aranızda? Abicim normal. Hoş geldin canım. Hoş bulduk canım. Ya bu kadar basit. Siz de chat'e geldiğinizde merhabalar canlarım hoş geldiniz dediğinde size canım diye hitap ettiğinde siz peki neden? Allah Allah. Allah Allah. Abicim yok ya, biz bu yapamayacağız yani. Hoş geldin cinsiyeti kadın olan kişi. Hoş böyle ya, böyle karşılamalıyız demek ki ya. Böyle karşılayalım abi herkesi. Çok özür dilerim chat. Çok özür dilerim vallahi. Kanka bu adam Immortal oyuncusu falan değil. Bu adam balon. Sinco büyük bir balondur kanka artık benim gözümde.
Emi? Nasıl senin ismin Emir? Nasıl yani R'leri söylemiyorsan kendi ismine ne diyorsun? Emi mi diyorsun? Emicim. <laughs> Emir.
O tarafa mı? Tamam.
Oğlum belki öldüm, niye gülüyorsun? Belki <laughs> Oğlum bu oyun oynarken neden bu kadar eğlendim ya?
Bak bu araba...
<laughs> Ne alaka, niye öldü amına koyayım? Direkt altına girdi.
Bu ne?
Arabayı ezildin amına koyayım.
Öldü oğlum, Oner ne yapıyor kanka? Oh! Oh!
Geldi yine yapacağını yaptı. Yine yapacağını yaptı Faker. Yine harbi yapacağını yaptı ya.
The most times the better in life. The better. The better is better. Türkçesi şöyle. En iyileri yenmek istiyorsan gözlerinin içine bakarak taşaklarını yere sür.
İşte bundan bahsediyorum. İşte bu bambaşka bir seviye dostum.
Bravo.
Boks torbasına 3 tane sert yumruk atar mısın? Atayım kardeşim benim. Atayım.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Al amına kodumu. Al. Depseyn roll yaptım bir de. Çok şirin. Şimdi bana 100 lira at. At. İstiyorum onu. Evet, onu istiyorum.
İyisin lan Sinco, helal lan.
Denizin ölmediğimiz sürece eğleniriz. Aha geliyor. Ben bunu.
Tamam okey, hadi gel. Sen İppo musun? Olacağım. İppo olacağım ben büyüyünce.
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmaz.
Lan yanlış kişi attım. Yarın gelir mi gelmez.
At. Bana paramı at.
Ölmüyorum. Sen bitti.
Para nerede? 100 lira atacağım dedin.
Oo.
Okey.
Bir Ebonivon aşığı da.
Gelsene Niko. Gel gel yaklaş yamacıma gel.
Allah Allah.
Ya tırnakların güzelliği şaka mı? Ya kocamın bana yaptırdığı tırnaklar şaka mı? Şu anda o. Kocamın beni götürdüğü bungalov. Şaka amına koyayım. Şaka şaka.
Sen Söylemeyeceğim.
İyi makara yapmış.
Arkadaşlar Emir, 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 Emir.
Kanka niye böyle yaptın? Hani söylemeyecektin?
Söylemeyeceğim.
Ben sana güvenmiştim. Orası
Aa, Emir, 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 Emir.
Bu ne oğlum?
Beyinsel problemim var, bu şekilde konuşmak zorundayım.
Ne?
El vermezsen bil ki öldüm.
Sus kadın. Beni alkol içmeye teşvik ediyorsun. Sen sus.